Aynen öyle. Birazdan anlayacaksınız aslında. Yok. Şimdi kamera karanlık olur. Tekrar Launch Exercise'a tıklayın. Yok, direkt tıklayın. Açılacaktır o. Şöyle biraz bekleyelim. Burada amaç şöyle bir şey yapmayacak çünkü anlamaz. Yani yapacak oraya. Böyle yapmıyor. Bunu bekliyor yani. Çünkü yani ne yapacağını bilmiyor. Yani bir anlasaydı ondan sonra çekim yapsalardı.
Robotik cerrahi son yirmi yıldır üroloji alanında sıklıkla tercih edilen bir teknik olarak kullanılmaktadır. Biz de Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı olarak bu cihazın örnek bir modelini üniversitemize, tıp fakültesimize getirerek cerrahi uygulama yapan arkadaşların bu konuda eğitim almasını, teknik olarak özelliklerini öğrenmesini amaçladık. Bu nedenle robotik cerrahi cihazla üç gün süreyle ameliyathanede uygulamalar yapılacaktır. Robotik cerrahi minimal invaziv diye geçen bir kavram içerisinde hastalara daha az yük getirme ve daha iyi cerrahi konfor sağlama konusunda bazı avantajlara sahiptir. Bu nedenle biz tıp fakültesi bünyesinde bu anlamda önce eğitim alalım, sonra cihazları tanıyalım, sonra da uygun şartlar olursa robotik cerrahi uygulamaları tıp fakültesi hastanemizde yapalım istiyoruz. Bu konuda anabilim dalımızın yapmış olduğu çalışmalar var.
Bugün burada yapılan simülasyon eğitimiyle e, yıllardır eksikliğini çektiğimiz robotik teknolojinin ilk adımları olarak e, Erciyes Üniversitesi'nde e, bu hizmeti vermeye başlayacağız çok yakın zamanda inşallah. E, bu sistemin avantajları tabii ki hastalarımız için e, hızlı iyileşme en önce e, ön planda olan kısım bu. Ondan sonra da tabii ki yüksek teknolojinin getirdiği e, bir takım e, hekime ve hastaya yönelik e, faydalar olacaktır. Ben Kayseri e, Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi için bu e, teknolojinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Robotik cerrahi çok önemli bir konuma geldi artık ülkemizde. Biz de kanser hastalarında, özellikle ürolojik kanserlerde e, oldukça sık uygulama e, alanlarıyla karşı karşıya kalıyoruz.
E, bu anlamda artık bir robot e, lüks olmaktan ziyade bir ihtiyaç haline geldi. E, bu simülasyon eğitimi de belki de bu e, robot e, sürecinin e, ilk basamağını oluşturacak diyebilirim. E, hastalarımız ve hekimlerimiz açısından birçok e, avantajı olan bu e, robotik cerrahi sürecinin e, faydalı olacağını düşünüyorum. E, herkese iyi bir simülasyon süreci geçirmesini diliyorum.
Bugün burada robotik sistemleri simülasyon cihazı ile birlikteyiz. Üniversitemizde bu cihazın faydasını, cerrahi anlamda neler katacağını hep birlikte göreceğiz. Farklı branşlarda birçok cerrahi ekibin deneyimleyeceği bu simülasyon cihazının eminim herkese faydalı olacağını düşünüyorum.